Kas ve eklem ağrıları.
Evet. Özellikle kas ve eklem ağrıları, hemen ona şuradan bir yarım litre ılık su alacağız. Biz de bu arada koşturalım biraz. Tamam, yeterli o. Şuradan biraz onu ılıştırdık mı?
Evet. Bu fibromiyalji dediğimiz şeydi değil mi hocam?
Evet, fibromiyalji bizim kas eklem ağrılarında kullandığımız e, ve insanların çoğunun aslında en önemli dertlerinden birisidir. E, burada yapacağımız dışarıdan uygulama olduğu için emniyetlidir. Yani çok da fazla e, yani bunda e, tabii ki doktor muayenesi olacak ama kullanım emniyetlidir. Şimdi burada özellikle bakacağımız zaman iki tatlı kaşığı, hemen tatlı kaşıklarımız nerede efendim? Burada iki tatlı kaşığı zencefil kökü tozu koyuyoruz. Şimdi bunu iyice karıştıracağız. Yaklaşık olarak evet yirmi dakika kadar,
Ben yardım edeyim. Bu bir harici uygulama değil mi hocam?
evet on beş yirmi dakika kadar bekleyeceğiz. Şimdi bunu on beş yirmi dakika e, bekledikten sonra, evet hemen yakar da biraz.
Kokusu nasıl geldi?
Yani tatlı bir kokusu var. E, on beş yirmi dakika demledikten sonra süzüyoruz. Biz bunu süz varsayalım. on beş yirmi dakikada demledik varsayalım. Tülbentte süzüyoruz. İçerisine üç iki üç damla acı biber yağını damlatıyoruz.
Acı biber yağı.
Aynen. iki üç hoppa.
Bu şekilde <laughs> bulabiliriz değil mi hocam?
Tabii tabii acı biber yağı.
Hocam kilo da kas ve eklem ağrılarına hep e, sebebiyet veriyor diyoruz. Siz ne diyorsunuz?
Tabii kilo, e, hamile, geçirilmiş hamilelikler, duruş pozisyonları, mesleki hastalıklar, ağır yük kaldırma. Özellikle bunlar skolyoz veya kifoz, kemik erimesi, kemik kireçlenmesi, bunlar ağrıların en önemli nedeni. Bunlar da özellikle bu tür dışarıdan uygulamalar emniyetlidir ve ağrıyan bölgeye uygulayabiliriz.
Hı hı hı.
Tabii ki enfeksiyon olan veya kızarık bölgeler değildir bunlar.
Evet, açık yara değil.
Aynen. Ee, bunu iki tatlı kaşığı koyduk yarım litre suya, zencefil kökünü demledik.
Hı hı.
Ee, arkasından süzdük. iki üç damla acı biber yağını damlatıyoruz. Daha sonra buna bir eldivenimizi alalım. Eldivenimizle, ki elimizde daha ince kompres bezler vardır, tülbentlerimiz vardır. Eskilerden böyle kullanmadığımız, sakladığımız eskilerin o güzel sandıklarından çıkar. Ee, ondan aynen aynen bunu ıslatıyoruz.
Şifaya da yardımcı olun. Hı hı.
Tabii ki kaynar su olmayacak, elimizi yakmayacak. Bunu ıslattıktan sonra çıkarıp kompres olarak e, boynumuz, sırtımız neresiyse yarım saat kadar oraya tutuyoruz.
Yani aslında şöyle boynumuzun olduğu bölgeye şu şekilde koyabiliyoruz.
Evet, boynumuz olabilir.
Aha.
Tabii ki omuzlarımız olabilir. Fibromiyaljide özellikle boyun ve omuz günde üç dört defa yapabiliriz. Yarım saat tutuyoruz bunu ve arkasından da
Hocam zencefil alerjik bir madde değil değil mi?
yani genelde alerjik değildir.
Yani şu kolumuzun içinde mi denemek lazım? Hani öyle bir sistem vardır ya.
Şöyle şöyle çok seyreltik ama acı biber de özellikle Onlardan ziyade acı biber yağında alerji olabilir. Hı. Tabii ki acı bibere karşı alerjisi olanlar, yani insanlar bunu az buçuk bilirler. Ee, onu mutlaka test ederek kullanmalarında çok az bir şekilde bu karışımdan kullanmadan önce el e, yani el derisine biraz sürtüp bekliyoruz.
Hı hı. Minicik denemelerinde fayda var.
Bir e, reaksiyon olmazsa ondan sonra kullanabiliriz.
Evet hocam.
Ama emniyetlidir. Şimdi genital siğil.
Hı hı. Tamam.
Özellikle H P V giderek dünyada artıyor. Hepatit, şey, human papillom virüse bağlı, H P V'ye bağlı rahim ağzı kanseri, baş boyun kanserleri artıyor. Orada dengeli besleneceğiz. Alkol, sigara, stres, uyku düzeni hepsine dikkat edeceğiz. Düzenli egzersiz yapacağız. Ve yeşil çayın içerisinde epigallokateşin gallat maddesi vardır. Yapılan çalışmalarda günün bu günde, evet, bu artık bitki değil.
Bu mudur o madde hocam? Hı hı. Aha.
Bitkinin içerisindeki bir maddedir. Bunu günde bin bin beş yüz miligram doktor kontrolünde kullandığımız zaman beraberinde özellikle C vitamini uygulamaları, ozon uygulamaları, tamamlayıcı tedavilerle beraber H P V sihirlerinde ve H P V enfeksiyonunda azalma ve iyileşme.
Hı hı.
Şu an zaten bir e, takibimizde olan olgumuz var. Onu da kongrede sunacağız. İz bırakmadan toparlama şansı oluyor.
Harika.
Bunlar da tamamlayıcı tedavilerin, Sağlık Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı sağladı.
Hı hı.
E, tamamlayıcı tedavilerin önemini gösteriyor.
Kesinlikle öyle. Ve kanser.
Kanser kök hücrelerine geldiğimiz zaman kanserin yıllar sonra tekrarlaması veya tedavilere rağmen ilerlemesi, iyileşmemesinin altında kanser kök hücreleri yatıyor. Orada da ilaç geliştiriliyor. beş on yıl içerisinde biz artık onkologlar kullanacağız.
Hadi inşallah hocam.
Ama tamamlayıcı tedavilerde neler kullanıyoruz?
Hı hı.
Berberin maddesi var, doğada kullanılan berberin maddesi acımsıdır.
Hangisi hocam o? Bu mu?
Biz bunu kapsül formda kullanıyoruz.
Biraz şey zerdeçala benziyor. Ha.
Evet, e, berberin doğal bileşeni. E, do, e, bunu doktor olarak hastanın boyuna, kilosuna göre doz titrasyonu yapıyoruz. Piperin dediğimiz madde yine o da doğal bir bileşendir.
Hı hı.
Bunlar artık bitkiden ziyade bileşenler olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi ekran başında şunu düşünüyor olabilirler. Biz bunları nasıl kullanacağız diye. Bu dok ha, onu altını çizelim.
Bunlar doktor kontrolünde kullanılabilir. Bunların yapılan çalışmalarda, klinik öncesi çalışmalarda kanser kök hücrelerini öldürdüğü gösterildi.
Hı hı.
Transresveratrol veya resveratrol maddesi. Hı hı. Yine bu şu bitki vesaire değil. Bu da ekstrakte edilmiş belli kalitedeki preparatlar. Yine bunların da doktor kontrolünde kanser kök hücrelerini öldürmede biz tıbbi tedavinin yanına yardımcı olarak kullanıyoruz. Temel tedavimiz tıbbi tedavidir. İnsanlara şunu söyleyeceğiz. Tıbbi tedaviden korkmayın. Kanser tedavisinin yan etkilerinden korkuyorsanız lütfen onkoloğunuza açık konuşun.
Hı hı.
Bizler çünkü bilgilerimiz vardır. Yan etkisi az tedavi, yan etkisi orada, yan etkisi çok. Hastayla koordineli gideriz, anlatırız.
Hasta kendi karar verir. Evet, etkinliği belki biraz düşük olur ama yan etkisi az tedaviyi tercih edebilir.
Kesinlikle.
Onun hakkıdır.
Hep yanlış bilinenleri doğruya çevirelim istiyoruz ya hocam. Özellikle kemoterapiyle ilgili de e, bazı dezenformasyonlar var. İşte tedavi midir, zehir midir tartışmaları var.
Kesinlikle.
Hatta gruplar ayrılıyorlar.
Evet, burada en önemli şey şunu bilsinler. Gıdayla zehiri ayıran veya ilaçla zehiri ayıran farkı evet dozdur.
Ölçüsüdür değil mi?
Siz suyu yirmi litre içersiniz, ölürsünüz. Hı hı. Kanser ilacını da tabii ki riskler vardır. Kanser ilacı suyla karşılaştıramayız tabii ki ama genelde e, ölüm riski çok çok düşüktür. Evet, yan etkileri var ama bitkilerden geliştirilen ilaçlar saç dökebiliyor. Bulantı kusma yapabiliyor.
Hı hı.
Doğadan elde edilen neymiş? Bitkinin doğalı da bize bazen bitkiden elde edilen doğal ilaçlar da yan etki yapabiliyor. O nedenle lütfen bitkisel tedaviler dahil kanser tedavileri de doktorlara güvenin. Özellikle kanser tedavisi onkologlar nezdinde yürütülür. Tamamlayıcı tedavinizi onkolog nezdinde götürün.
Hı hı.
Yurt dışına çıkmanıza genel olarak gerek yok. Ekstrem durumlar dışında Türkiye'de Küba dahil birçok Avrupa ülkesinden daha ilerideyiz. Bakın Avrupa'dan çok hasta geliyor tedavi için bize ve Türkiye'ye.
Kesinlikle ben buna çok inanıyorum. Kesinlikle hocam.
Ve
Bir de bir şey söylediniz hocam. Bazı bitkisel şeyler e, sizin aldığınız tıbbi tedavinin etkisini düşürebilir. Mesela portakal, greyfurt bunlardan uzak mı durmak gerekiyor?
özellikle greyfurt, nar, sarı kantaron, meyan kökü, omega üç bazen ilaçlarla etkileşiyor.
Nar. Aha.
Biz hastanın aldığı ile alkali yapıcı maddeler hastamızın aldığı tedaviye göre alacağı tamamlayıcı tedavileri değiştiriyoruz.
Hı hı hı.
Kanser tedavisi çok çok değişken. İnsanların da şunu bilmesi lazım. Kanserde evet biz doktorlar bir şeyler yapıyoruz ama hastaların veya bütün insanların bir kere mutlu olması lazım.
Heh, tam ben de konuyu buraya getirecektim.
Gülmeyi bilmesi lazım.
Ne güzel siz getirdiniz.
Uyumayı bilmesi lazım. Güzel yemek yemesi lazım ama kahkaha atmayı da unutmamak lazım.
Harika bağladınız vallahi hocam. O zaman kahkahanın da bir e, metodu ve yogası var biliyor musunuz hocam? Onun da bir eğitimi var.
O eğitim önemli. Benim de eğitim almam lazım.
O zaman hemen Selda Hanım'ı davet edelim mi? Selda Susal geliyor, kahkaha yogası eğitmeni. Şu güle güle gelin Selda Hanımcığım. <laughs> Kahkahalar atarak gelin. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hocam ne güzel bir şey söyledi değil mi? Yani tıbbi evet bir tedavi yöntemlerini deniyorsanız ama e, mutsuz da e, olduğunuz zaman bu da iyileşmenizi veya iyileşmenizi e, engelliyor. Sizi de böyle alalım, toplu bir kahkaha atalım.
Kesinlikle.
Gel canım sen de gel. Şöyle kalabalık yapalım. Değil mi? Enerji arttıkça
Direkt kahkaha yogası egzersizleriyle başlamak istiyoruz
Evet.
tamam tamam aynen aynen.
anladığım kadarıyla programa. Peki. Önce bir kahkaha yogasının dört tane temel aşaması var. Ee, birinci aşamada nefes var. Nefes çok çok önemli. Ee, öncelikle onun faydalarını biraz bir anlatmak isterim. Aslında hepimiz dünyaya diyafram nefesiyle geliyoruz.
Yani şu karından aldığımız nefes mi?
Karından aldığımız nefes.
üç yaşına kadar da bu diyafram nefesiyle aslında e, hayatta nefes alıyoruz.
Bunun en önemli örneği hocam siz de bilirsiniz. Bebekler nasıl tiz çığlık atarlar
Bebekler.
Tabii.
değil mi?
Bebekleri böyle yatırdığınız zaman zaten
Şuraya çıkalım mı ya? Daha rahat rahat
Çok hızlı
Evet.
yapalım.
nefes alıp verirler, değil mi?
Buyurun hocam.
Gülerken düşmeyelim.
Evet.
bebekleri sırt üstü yatırdığınız zaman karınlarının şişip indiğini görürsünüz.
Aha. Hı hı.
Evet.
üç yaşından sonra ne olursa olur o, ve biz diyafram nefesimizi almayı unuturuz.
Hı hı.
Oysa ki diyafram nefesi total vücudumuza giren oksijenin üçte ikisini e, almamızı sağlayan buradaki diyafram kası e, o kadar bir etkiye sahip.
Oo, ne kadar önemli.
Dolayısıyla biz üç yaşından sonra diyafram nefesimizi bıraktığımız zaman ne oluyor? Aslında vücudumuza giren oksijen oranı da o oranda bir e, düşme.
Hemen buraya dönüp soralım. Oksijen oranını düşünce kanserleşme artar mı hocam?
E, kanserden ziyade genel e, organların performansında bozulma, e, ilk öncelikle halsizlik, yorgunluk, müzmin iltihabi hastalıklara yatkınlık.
Hı hı.
Çok uzun yıllar sonra belki bir iltihabi sürecin tetiklediği kanser veya başka sağlık sorunlarıyla baş başa kalırız.
Kanser.
Aşırı kilo dahil.
Evet.